Vali Hüseyin Aksoy'un eşi Hülya Aksoy koordinatörlüğünde İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yürütülen kadın sağlığı eğitimi projelerinin yıllık değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda iki yıl boyunca yapılan, gerçekleştirilen çalışmalar ele alınırken toplantının sonunda da programa katkı sağlayanlara teşekkür belgeleri, başarı belgeleri verildi. Toplantıda konuşan Vali Hüseyin Aksoy, kadınlarımız için her yere ulaştık ifadelerinde bulundu.
Vali Hüseyin Aksoy'un eşi Hülya Aksoy'un koordinatörlüğünde İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yürütülen Kadın Sağlığı Eğitimi Projesi'nin yıllık değerlendirme toplantısı Valilik binasındaki Yunus Emre Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Projenin ikinci yılı kapsamında Kadın Sağlığı Uzmanı Doktor Seval Çalışkan Pala, proje kapsamında yürütülen çalışmalar hakkında sunum yaptı. Program sonunda projeye katılım sağlayan kişilere başarı belgesi verildi. Toplantıya Vali Hüseyin Aksoy ve Hülya Aksoy'un yanı sıra Vali Yardımcısı Oğuz Şenlik, İl Sağlık Müdürü Yaşar Bildirici, Gençlik ve Spor İl Müdürü Hasan Kalın, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Orhan Bayrak, Milli Eğitim İl Müdürü Sinan Aydın, Yunus Emre Devlet Hastanesi Başhekimi Gamze Akın Mumcu, kurum ve kuruluş temsilcileriyle çok sayıda kişi katıldı. Vali Hüseyin Aksoy, konuşmasında temel amaçlarının bilinci artırmak olduğunu söyledi.
Temel amaç ve çıkış noktası kadınlarımızın özellikle karşı karşıya kaldığı kanser türleri konusunda, üç önemli kanser türü konusunda bilgi sahibi olmaları ve bu anlamda duyarlılıklarının üst noktaya taşınması. Tabii kadınlarımızı bir araya getirmişken onların ihtiyaç duyabileceği birçok konuyu da onlara aktarmak ve onlarla paylaşma ihtiyacı hissettik. Şiddet nedir? Kadına yönelik bir şiddet olduğunda nereye nasıl başvurabilir? Bunları anlatıyoruz. Bağımlılıkla ilgili süreçler nasıl gelişiyor? Böyle bir durumla karşılaştığında ne yapması gerektiği anlatılıyor. İfade edildi. Özellikle kadınlarımızı ilgilendiren normal doğum, anne sütünün yararları gibi birçok başlık bu eğitim çalışmasında ortaya kondu. Tabii bunu yaparken özellikle valiliğimiz himayesinde değerli eşim Hülya Aksoy hanımefendinin koordinatörlüğünde bir çalışma başlattık. Ve bu çalışmayı da yürüten tamamen İl Sağlık Müdürlüğümüzün ekipleri. Bu anlamda ben proje koordinatörü olan değerli eşim Hülya Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yaşar Bildirici, erken tanı farkındalığının önemine vurgu yaptı.
Burada bu eğitimlerle aslında üç temel noktayı hedeflemiş. Bunlardan birisi kadınlarımızın sağlık bilincini, daha doğrusu sağlık okur yazarlığını arttırmayı. İkincisi koruyucu sağlık hizmetlerinin kapsamı konusunda kadınlarımızın farkındalığını arttırmayı, üçüncüsü de erken tanı konusunda kadınlarımızda bir kültür oluşturmayı hedefledik. Bu amaçla yola çıktığımız proje bu yıl itibarıyla iki yılı tamamladı. Sayın Valimizin hedeflediği nüfusun tümüne ulaşmış oldu.
Tedavi olarak iyileşen Sevil Yılmaz da duygularını paylaştı.
Bu rahatsızlıkla geçen sene Aralık ayında tanıştım. Kemoterapi, önce ameliyat, kemoterapi ve ışın süreçlerim oldu. Şu anda kontrollerim devam ediyor. Zor bir süreç, zor bir hastalık. Ee, koltuk altıma da atmış, benim metastaz yapmış. Psikolojik olarak da tabii ki çok zor. Özellikle ilk duyduğunuz anda yani eyvah diyorsunuz, duvara tosluyorsunuz adeta. Ama çok şükür tedavisi var. Yani atlattım inşallah. Tedavilerim bitti, kemoterapim bitti.